Burası Vezirköprü. Köprülü Mehmet Paşa'dan ismini alan bu büyük ilçe birçok olaya sahne olmuş ve afetlerle zaman zaman yıkılıp yeniden kurulmuş. Vezirköprü tarihi insanoğlunun yeryüzündeki serüveni kadar eski. Yörenin bereketli Kızılırmak Havzası ve zengin yerel su ağlarıyla örülü olması, çağlar boyunca insan yerleşimi için uygun bir zemin oluşturmuş. İlçenin her yanında gerek tarih öncesi, gerek Selçuklu, gerekse Osmanlı dönemlerine ait birçok eser bulunuyor. Oyma Ağaç Höyüktepe'de yapılan kazılarda Hititlerin kutsal kenti Nerik'in izlerine rastlanmış. Esenköy Zindankaya mezarları ilçenin en dikkate değer eserlerinden. Osmanlı döneminde özellikle köprülü paşalar ve aileleri tarafından daha çok taş malzeme kullanılarak yapılan eserler günümüzde de halen kullanılır durumda. Yaşanmış büyük depremlere rağmen Selçuklulardan ve Osmanlılardan kalan tarihi eserlerde mimari özelliklerini koruyor. Ayrıca Vezirköprü, kentsel sit alanı içerisinde sivil mimarlığa örnek teşkil edecek birçok Türk evi bulabilirsiniz. Tepelerle çevrilmiş bir çanağın içine konuşlanmış olan Vezirköprü'nün Kızılırmak Vadisi'ne bakan yamaçları ormanlarla kaplı. Sesiyle ruhunuzu dinlendirecek küçük deresi, yeşile doyacağınız geniş arazisiyle Kunduz Yaylası, Kabalı ve Tavşan Dağı yaylaları, ilçe merkezindeki Çamlık, Kunduz Ormanları ve Altınkaya Baraj Gölü ile göletleri çevresi mesire yerleri olarak ideal alanlar. Kunduz Yaylası'nın hemen ilerisindeki Geyik Çiftliği de ayrıca görülmeye değer mekanlardan.